Aynen. Bunda da işe yarar el çırpmak. Biraz daha böyle günlük konuşmak istiyorum. Okey. Hazır mıyız? Evet. Başlayacağız. <clears throat> Evet. Merhaba. Hoş geldiniz. Biraz daha gündelik konularda konuşacağım bir video serisine daha başlamayı planlıyordum kanala başladığımda. Bu da onun ilk videosu olsun istiyorum. Bu biraz daha editsiz, daha böyle benim kendi düşünce akışımda o ara aslında bir arkadaşıma anlattığım, aileme anlattığım şeyleri biraz daha konuşacağım. Fikrimi soran olmadıdan hariç olarak. Burada biraz daha gündelik hayatta yaşadığım problemlerle ilgili ya da kafama takılanlarla ilgili ya da sevdiğim şeylerle ilgili rahatça konuşabileceğim, evimin ortamından çekebileceğim geleceğe notlar, kendime notlar şeklinde belki bunu biraz düşünmek lazım, değerlendirmek lazım. Bugün neyden bahsedeceğim? Bugün okuduğum bir kitap üzerinden sizinle biraz konuşmak istiyorum. Bir şeylerle ilgili, kafama takılanlarla ilgili. Bir aydır falan seyahatteydim. Konuşacağım kitap bu bu arada. Nevil Shute'un Kumsalda kitabı. Şöyle görünür herhalde şöyle yaparsam. Ekrana da koyarım zaten. Bir aydır falan seyahatteydim. Bir 2-3 günlüğüne geldim İstanbul'a geri. Onun dışında hep şehir dışındaydım. Ve farklı şehirlere, farklı yerlere gittim. Farklı düzenlerde yaşamak zorunda kaldım. Keyifliydi. Ben seyahat etmeyi seviyorum zaten. Kendi düzenimi bir şekilde oturtuyorum gittiğim yerlerde de. Fakat bir ay çok uzun bir süre tabii ki. Düzenden bu kadar uzak kalmak, her ne kadar kendi rutinini peşinde taşıyorsan da insana biraz zorlayabiliyor. Ben çok özlemem, evi özleme gibi bir hissim de çok yok aslında. Yani hani çeşitli sebepleri var tabii bunun, <laughs> şimdi girmeyeyim ama bu sefer evimi özledim. Düzenimi özledim, rutinimi özledim. Bu özel bir şey benim için. Bir yandan da aslında düşününce rutinler çok da şey değil. Nasıl derler? Rutinden kastım aslında burada böyle sabah 5'te kalkıp 10 kilometre koşup sonra gelip işte smoothiesini içip sonra 2 saat kitap okuyup 9'a kadar bütün işlerini halledip falan böyle öyle bir productivity, bir üretkenlik mitinden bahsetmiyorum burada rutinlerden bahsederken. Biraz daha aslında gündelik hayattaki bayağı şeyler, standart, otomatize ettiğimiz, çok da üzerine düşünmediğimiz şeylerin aslında insana ne kadar güvenli ve güvenli hissettirdiği üzerine aslında biraz düşündüm.
Sonra o sırada da tam bunları fark ederken tam döndüm işte yavaş yavaş valizi boşaltıyorum bilmem ne. Bir kitaba başlamıştım. Kitap biraz ağır başlıyor. İşte bu Kumsalda'ya başlamıştım. Kitap biraz ağır başlıyor. O yüzden çok ilerletememiştim. Uçakta gelirken biraz ilerledi. İşte 150. sayfaya falan geldim. Sonra sardı kitap. Döndüğümün gecesi kitabı bitirdim. Kitap kaç sayfa? 300 sayfa, 296 sayfalık bir kitap. Aslında çok zaten uzun bir kitap değil. Ama bayağıdır böyle gece yatmadan önce ben genelde kurgu okuyorum ya da yolculukta falan da bazen okuyorum işte. Gece böyle hani uykumu kaçırıp okumaya devam etmeyi isteyeceğim kitap okumamıştım. Çok akıcı bir kitap değil aslında ama merak ettiğim için sonunu, kurgunun sonunu merak ettiğim için devam ettim okumaya. Kitap 3. Dünya Savaşı hayal ediyor bir tane. Nükleer bir 3. Dünya Savaşı gerçekleşiyor. Geçmişte yani zaten yazan Nevil Shute işte 1900'lerin başında sanırım doğmuş bir ve 2. Dünya Savaşı'na katılmış bir pilot yanlış hatırlamıyorsam. Dersime çalışmadan geldim. Öyle çat diye kayda başladım. Haliyle bir sonraki savaşın o dönemler biliyorsunuzdur işte nükleer savaş olacağından korkulduğu için bunun üzerine bir kitap yazmış, bir kurgu yazmış. Kitapta dünyanın sonu geliyor. Gelmekte diye onu yaşıyoruz yani onu gözlemliyoruz. Ve insanlar dünyanın sonunun yaklaştığını bilmesine rağmen rutinlerine aşırı bağlı bir şekilde sanki her zamanki gibi hayat devam edecekmiş gibi yaşamaya devam ediyorlar. Kitap beni sarstı, üzdü yani daha doğrusu. Çünkü zaten üzmek için yazılmış bence. Üzücü yani hayal ettiği gerçeklik. Beni daha çok etkileyen kısmı insanların rutinlerini devam ettiriyor olmalarıydı. Ve aslında rutinin insanlar için ne kadar önemli olduğu, ne kadar yani çok anlam ifade ediyor aslında bizim için. Ne diyecektim? Ne diyeceğimi unuttum. Yani hiçbir şey olmayacakmışçasına sakince devam ediyorlar hayatlarına ve bir şeyleri sürdürüyorlar. İşte çiçek ekiyorlar, çocuk doğuruyorlar, eğleniyorlar vesaire vesaire. Bir dizi vardı Netflix'te, animasyon. O da benim için sarsıcıydı. Yani o Carol and the End of the World olması lazım. Bir saniye bakacağım.
Aynen. Carol and the End of the World diye bir animasyon. Aynen. Carol and the End of the World bir kere daha söyleyeyim. Carol and the End of the World diye bir animasyon serisi vardı. Orada seri değil bu arada, tek sezon sanırım. Orada da işte insanlar dünyanın sonunun geldiğini biliyorlar ve ne yapıyorlar diye böyle izliyoruz bir karakter üzerinden. Ve ilginç olan bir grup insanın çalışmaya devam etmesi. Çünkü çalışmanın aslında bizi meşgul tutan ve anlam arayışımızda belki anlam bulamadıysak hayatımızda bir anlam yüklememizi sağlayan yaşamaya bir öğe olarak inceleniyordu o şeyde de, animasyonda da. Buradan nereye bağlayacağım? Niye bunları söyledim? Çünkü bence rutinler böyle sanki işte optimize edilmenin bir aracıymış gibi görüyoruz. Ben de öyle görüyorum yani işte sabah erken kalkmak bilmem ne, hani hep bunları modern yaşamın baskısı olarak algılama eğilimindeyim. Ama sabah erken <laughs> kalkmakla ilgili bir sorunum yok bu arada. Niye sabah erken kalkma örneği verdim bilmiyorum ama işte spor yapıyorum zaten ama kendi ritmimde, kendim istediğimde yapıyorum. Kesinlikle kendimi zorlamıyorum. Bu saatte bu kadar bu sporu yapacağım diye. Gerçekten istediğim zaman spor yapıyorum. O zaman gerçekten iyi bir rutin oluyor benim için. Spor rutinim kendi içinde iyi bir rutin oluyor ve bana iyi geliyor. Özlediğim şeyler sadece tabii ki hani hep böyle planlı olarak yaptığım şeyler de değil. Ne var? İşte kardeşimle öğle yemeği yemeyi özlemişim. Eşimle oturup akşam bir film izlemeyi özlemişim. İşe giderken bindiğim otobüsü ve o yoldaki süreyi özlemişim. İşte akşamları yürüyüşe çıktığımda etrafı izlemeyi özlemişim. Bir de rutinlerde şöyle bir şey oluyor tabii. Aslında o sıradan her zaman gördüğün sokaktan geçerken birazcık o sokağı düşünmeden de hareket edebiliyorsun. Yani tamamen kendi içine dönebiliyorsun. Dolayısıyla ben her zaman aynı yerde yürümeyi meditatif bir şey olarak seviyorum yani. Aynı yolda yürüyorum. Herhangi bir sürprizle karşılaşmıyorum. Aslında ne geleceğini biliyorum. Hangi saatte ne oluyor aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Tabii ki İstanbul'da yaşıyorum. Yani o kadar da güvende <laughs> değiliz herhangi bir caddede yürürken ama genel itibariyle etrafa bakma ihtiyacı çok fazla hissetmiyorum. Haliyle biraz daha içime dönebiliyorum. Aynı şekilde işte temizlik yaparken, çamaşır katlarken, yani bunlar da aslında insanın hayatında bence durabildiği bir şekilde ve o tantanadan uzaklaşabildiği anlar olarak değerli ve bence başta söylediğim gibi kendimizi güvende hissetmemiz için yardımcı oluyor. Haliyle Rutinlerimizin birazcık kıymetini bilmemiz gerekiyor. Bazen bence rutinsiz de yaşamak gerekiyor. Bazen o rutini bozmak da önemli. Ama bazen de gerçekten ne kadar bayağı gelse de, ne kadar sıradan, ne kadar sıkıcı gelse de aslında o sıkıcı şeye sahip olabilmenin kıymetini bilmek lazım. İşte özlediğim bir evinin olmasının, özlediğim bir düzenin olmasının da kıymetini bilmek lazım. Bunu fark etmek lazım. Bunda bu düzenin içinde yaşıyor olmanın da değerli olduğunu bence unutmamak gerekiyor. Böyle sanırım söyleyeceklerim bu kadardı. Bugün biraz böyle işte bu kitap üzerinden, kitabın beni <laughs> üzmesi üzerinden biraz üzerine düşündüğüm, aslında dünyanın sonunun geleceğini bilsen de yapmaya devam edeceğin şeyler nelerdir diye düşündüm kendi kendime. Bunu paylaşmak istedim. Bu böyle çok yapılı bir içerik olmayacak bu seri. Böyle aklıma gelen şeyleri anlatacağım, söyleyeceğim, soracağım bazen. Böyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.